Sevgili arkadaşlar, merhaba. Bugün bir Mayıs. Herkesin bir Mayıs'ını Emek ve Dayanışma Günü'nü kutlarım. Artık her sabah rutin hale getirdiğim balık ya da mantar avına gitme sezonum açılmıştır. <laughs> Şimdi yoldayım. Bakalım önümüze e, hangi mantarlar çıkacak. Biraz yukarılara çıkıyorum. Yani bin iki yüz, bin, bin iki yüz, bin üç yüz rakımlara çıkacağım. Bu rakımlarda, çünkü aşağılarda artık kuzu göbeği kalmadı. Sezon da bitmek üzere kuzu göbeğinin artık bizim buralarda. bin, bin iki yüzlük rakımlarda e, içi kızıl mantarı, cincile mantarı ve e, mıhbaşı mantarının peşine düşeceğiz. Nasipse buluruz. <laughs> Nasip değilse yapacak bir şey yok. Ama uyutmuyor beni, yani mantarın varlığı e, beni uyutmuyor. Bize hayırlı avlar dileyelim. Ne diyelim, kendimize söylüyorum ya. Görüşmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şunları göstermek için topluyorum. Fakat herhangi bir tüketim sağlamayacağım. Ee, bu gördüğünüz mantar kuzu göbeği mantarının ebesi. Maşallah burada da çok varmış. Evet, bunu canlı canlı görmek de nasip oldu. Çünkü hiç bugüne kadar önüme gelmemişti. Citrominta esculenta diye geçiyor. Tabii biz ormana geldik. Fakat maşallah, evet gidiyor. Yuvarlandı gitti. Vay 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 vay. Şuraya bak, orada da var. Tabii şurada ben bir tane mantar gördüm. Aslında arabayı o yüzden durdurdum. Ona bir bakayım. Evet, demek ki gördüğünüz mantarı kesip toplayan mantar değilmiş olan yaprakmış ya. Vay arkadaş, şapka gibi gözüküyor. Evet, burada biraz dolaşacağım. Şurada. Bulduğum zaman video çekmeye başlayacağım. Sepetimiz boş olsa da bakın aramaya devam ediyoruz. Bu şekilde çimenlik. İlkbaharda, evet ilkbaharda çoğunlukla çimenlerin arasında mantar oluşumu gözleniyor. Şimdi uzaklara doğru bakıyorum. Şu an pek bir şey gözükmüyor. Ama bakıcı yok. <laughs> Buralarda var mı?
Sepetimizi de aldık kocaman. Belki denk geliriz. Evet. Şurada yukarıya doğru. İleriye kadar gideceğim şu şey yolun sonuna kadar. Bir şuralara bakalım. Hadi. Küçük bir alanda Marasmius oreades mantarlarına denk geldim. Küçük bir alan. Şu kadar yani. Tabii bunun mutlaka ileriye doğru devamı vardır. <clears throat> Ben şimdi bunları az bir şey toplayacağım. Sepetime boş gitmemek için. Size bir görüntü göstereceğim. Şimdi şurada bir hafif <clears throat> orman içinden gelen, şuradan doğru gelen hafif ufak ince bir patika yolu var. Tabii şu an kamerada gözükmüyor. O yolun üzerinden geldim. Evet. Şimdi şunu görüyor musunuz? Bu gördüğünüz ayı pisliği. Çoğunlukla meyveler yemiş, elma yemiş. Büyük ihtimal yerlerde olan çürük elmaları yemiş. Pisliğin içerisinde onlar da var. Orta boy bir ayı diyebilirim. Ve buradan yaklaşık iki gün veya üç gün olmuş geçeli. Fakat evet, yani diyebiliriz ki uyandı tosuncuklar. Zaten ben orman içine girmeyeceğim. Çünkü orman içine girmek için herhangi bir mantar sezonu şu an açık değil. Boşu boşuna orman içlerine girmeyin. Ee, böyle açık alanda, şuralarda, buralarda gezeceğiz ama gördüğünüz gibi ayı pislikleriyle karşılaşabilirsiniz. Bu konuda da dikkatli olmanızı öneririm sevgili arkadaşlar. Evet, biz yolumuza devam edelim. Bazen önüme o kadar yenmemesi gereken mantar çıkıyor ki. Şöyle güneş alayım. Evet, bakın. Gyromitra esculenta. Arkadaş, yani sen şimdi kuzu göbeği olsaydın ne olurdu yani? Görüyor musun? Bunu kuzu göbeğinden ayıran en büyük şey böyle beyin damarları gibi böyle kıvrımlı olması ve renginin çoğunlukla bu şekilde kızıla çalması. Tabii güneş çok vuruyor. Ben biraz şöyle yapayım. Fazla da güneş vurmasın. Evet, şöyle. Beyin damarları gibi gözükmesi. Normalde kuzu göbekleri bal peteğine benzer. Aralarında ufak yuvacıklar var diyelim. Evet. Bu topraktaki e, zehirli, zararlı maddeleri emen bir e, mantar. Ya şimdi çoğu yerde yiyoruz biz bunu, bir şey olmuyor diyorlar ama fakat karaciğere aşırı derecede zarar veriyor. Yani karaciğer nakli beklememek için böyle bir şey yemeyin ya. Yemeği verin. Bak.
Ekşi Mehmet de diyorlar buna da. Ekşi Mehmet bunun sarısı aslında. Evet. Bu sıkıntılı bir mantar. Doğaya geri veriyoruz. Evet, şuradan yukarı doğru devam edelim bakalım ne çıkacak önümüze. Aşağıki bölgeden çıktım. Şimdi bir yukarıdaki çimenliğe geldim. Burada daha evvel ben mıhbaşı mantarı toplamıştım. Mıhbaşı mantarının çoğunluğunu şöyle göstermek isterim. Gördüm çünkü hemen video kaydına başladım. Bakın. Görüyor musunuz? Öyle gidiyor. Öyle gidiyor. Aslında bunlar böyle yuvarlak bir şekil alıyor. Şöyle tam bir. Acaba bu yuvarlak şeklin devamı ne tarafta? Bu tarafa doğru gidiyor ama çalıların arasında daha gelişmemiş, oluşmamış. Evet, şimdi bu güzelleri hepsini toplayacağız. Ufakları belki bırakırım. Bir şuraya bir bakayım ya. Ha bak burada da var. Görüyor musun? Devamı var. Burada da var. Burada çok ufak. Bunları almayacağım. Geniş bir alana yayılmış. Bu giderek de genişliyor her sene. Bu şekilde bir durumu söz konusu. Evet. Şu baştan toplamaya başlayalım. Şöyle yakından çekelim de güzel bir fotoğraf olsun bari. Size bir şey göstermek istiyorum. Bakın şimdi şunlar mıhbaşı. Şekillerini görüyorsunuz. Huni şeklinde. Yani huni derken ters işte şekilde. Bu mantarlar biraz daha açılmış. Ama e, renk olarak birbirine çok benziyor. Fakat altına baktığımız zaman lamel yapısı kaz ayağını andırıyor. Ve sapı hemen kopuveriyor. Aynı yerde. Bunların hepsi aynı yerde. Bunu en kolay sapının lifli yapısından böyle kolay kopmamasını anlayabilirsiniz. Yani bu mantar mıhbaşı mantarı değil arkadaşlar. Aynı yerde beş dakika sonra bunu gördüm. Hemen çekme gereği duydum. Bakın hatta aynı şekilde yayılımı var. Sağlı sollu. Bazen bizi bile yanıltabiliyor ama değil mıhbaşı. Mıhbaşının şöyle göstereyim. Bakın. Lamel yapısı daha farklı. Ya benim telefonum düzgün çekmiyor. Biz gezmeye ve keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir mera. Buralarda şimdi göstereceğim mantar. Çoğunlukla başka yerlerde lastik top mantarı diyorlar. Şöyle top şeklinde bakın. Görüyor musunuz? Puf mantarının biraz daha farklısı. At göbeği mantarı.
E, Galvatica diye bir şey, tam adını hatırlamıyorum şu anda. At göbeği mantarı. Bu yenebilen bir mantar. Açıkçası e, tabii bu büyüyünce yenmiyor. Şöyle e, nasıl diyeyim, içi toz toz yapıyor ve patlıyor. Onu da az önce gördüm. Nerede gördüm? Evet, şurada bir yerde. Evet, burada burada tamam. Evet, bakın. Bu da bunun toz haline gelip patlamış hali. Bu hali, yani içi böyle beyazken yenebiliyor. Deneyeceğim. Yapacağım bakalım. Hakikaten merak ettim. Şu çok taze ve yeni. Bir iki tane daha bulursam bu şekilde at göbeği mantarından deneyeceğim. Lezzeti nasıl? En azından bir fikir sahibi oluruz. Belki çok beğeneceğim. Hiç belli olmaz. Ama bu şekilde veya bu şekilde etrafı sarardığı zaman zaten hemen belli oluyor. Toplamayın ve tüketmeyin kesinlikle. Zaten yiyemezsiniz herhalde. Evet. At göbeği mantarımız. Şimdi uzaktan bir top gördüm. Bir at göbeğinin, tabii bu da hala ufak hali. Daha ne kadar büyüyebileceğini buradan görebiliriz. Şimdi <laughs> yanaşıyorum yanına. Evet. Evet arkadaşlar. Futbol topu demeyelim de voleybol topu gibi bir şey olmuş bu <laughs> kocaman. Hop. Evet, içi biraz yumuşak. Şimdi keseceğim içini. Görüyor musunuz? Şimdi içini keselim bakalım. Beyaz mı yoksa sararmış mı? Ama içi yumuşak. Evet, en azından merakımızı gidermiş olalım. Ha, beyazmış ya. Kokusuna bakalım. Vallahi kötü de kokmuyor. Ben bunu alayım. Daha sonra bir kontrolünü yaparız tekrar evde. Zaten eve gidene kadar kararır büyük ihtimalle. O yüzden dur kapatayım. Bu kadar büyük olmasına rağmen bozulma olmamış. Bu da harika bir şey. Devam ediyoruz. İlerlerken bu şekilde ikili bir tane buldum. Bunlar da ikili değil, hatta bir tane galiba bu. Bunlar da şu böceği atalım. Evet. Şu topraklı kısmı keselim. Zaten büyük ihtimal kabuğunu falan kullanmayacağız. İçini kullanacağız. Kusura bakmayın, tek elle uğraşıyorum. Evet. Bu şekilde içinde bir tane örümcek var. Örümceğiyle beraber alıyoruz. Evet. Şurada ben analı kızlı gördüm bir tane. Ona da gidelim.
Evet. Burada bir tane irili ufaklı. Hakikaten hepsini pişirir yer miyim bilmiyorum ama en azından doğrarken sağlam olanlarını doğrarım. Evet. Diğerlerini atarım. Evet. Şu aşağı doğru devam edeceğim. Hadi bakalım. Bunlar beklediğimiz hareketler. Nihayet burada bir çam kuzu göbeği görmüş olduk. Evet, bir tane de şurada gördüm demin. Nerede? Evet. Bir tane de burada. Evet arkadaşlar, buraya kamp kuruyorum. Şimdi kuzu göbeği siparişlerimi yetiştirmem lazım. Hadi bakalım. Şu anda ya o kadar mutluyum ki e, en güzel mantar avlarından bir tanesini yaşıyorum. Şimdi bu geldiğim üçüncü yer. Üçüncü mera. Buralarda hiç kuzu göbeği toplamamıştım. Yani buralara çıkmamıştım bu kadar yükseklere. Ama yaklaşık dokuz yüz kırk metredeyim. Ama yani şimdi kamerayı çeviremiyorum. Şimdi konuşmamı bitireyim, ondan sonra şey yapayım. Yani şu an o kadar çok çeşit topladım ki. Yani kuzu göbeğinden tut da mıh başına. Evet, şurada hemen kuzu göbekçiğini göstereyim. Hatta keseyim. Birkaç tane de şurada var. Gördüklerim. Şu ileride. Onları da çekeceğim. Evet. Mükemmel. Şurada da gördüm. Evet. Evet. Biraz da ileride var. Bir tane de burada var. Hatta bir tane de şurada var. Tabi devam ediyor. Birkaç buraları gezmem lazım. Birikiyor. Uzaktan bir tosuncuk gördüm. Kocaman. Kocaman. Aman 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 aman. Bak bak. Tam çakımın büyüklüğünde. Maşallah.
Arkadaş işe gideceğim, gidemiyorum. Bak şurada da var. Ufak biraz. Şu an çekiyorum, şöyle yakınlaştırayım. Evet. Evet orada. Maşallah. Mantar avımızın sonuna geldik. Ormanda çekecektim bu son videoyu da aşırı rüzgar var. Ee, yani açıkçası şöyle bir bilgi vereyim. Hemen videoyu sonlandıracağım. Fazla gevezelik etmeyeceğim. Ee, mantar, kuzu göbeği mantarı ve diğer türler de olsun. Ee, biliyorsunuz ısındıkça yani yukarı, e, topraktan çıkar. Şu an mantar daha sıcak bölgelere, yani aşağılar yeterince ısındı ve mantarlar artık gelişti ve öldü, bitti. Yukarılara doğru. Yani şu an mesela altı yüz rakımdayım. Şu an gittiğim yer. Burada mantar yok. sekiz yüz rakımda da yok. dokuz yüz elli rakım ve üzeri. Anladığım kadarıyla. Kendime tanıdığım süre de doldu. Açtım hatta. on ikiye kadar mantara gidiyorum normalde. on iki buçuk oldu saat. Ee, yarın sabah erkenden bin iki yüz rakıma çıkacağım. İnşallah. Ee, arkadaşımla beraber gitmeyi planlıyorum. Eğer işi yoksa tabii. Sabahleyin erkenden saat yedi buçuk, yedi, yedi buçuk gibi veya sekiz gibi e, çıkıp dört beş saat bin iki yüz rakımda mantar aramak istiyorum. İçi kızıl mantarı bulamadık. Ee, onun yerine e, at göbeği mantarı bulduk. Mıhbaşı bulduk yeteri kadar. Belki taze yaparım, belki kuruturum. Ee, daha sonra daha çıkacak. Hazirana kadar mıhbaşı daha çıkar çimenliklerde. Ee, ondan sonra kuzu göbeği bizi çok şaşırttı. Ee, şaşırmamak lazım aslında da işte ben hani aşağılarda çok aradığım için yukarılarda bulacağımı düşünmemiştim. En azından birkaç tane daha mera keşfetmiş oldum. Yani nerelerde kuzu göbeğinin çıkacağını tahminen hangi tarihlerde bir dahaki sene oralara direkt gideceğim. Bu da benim için artı bir değer. O kadar. Yani başka söyleyecek bir şeyim yok. Herkese selamlar, saygılar. Görüşmek üzere.